Medstar Klinik'ten hepinize merhaba. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Yelda Tayyareci. Kendisi Türkiye'den geldi ve bizim kliniğimizde şu anda check-up sorumlumuz, check-up koordinatörü olarak görev yapıyor Medstar Klinik'te. Evet Yelda Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün kalp hastalıkları ile ilgili yaptığımız serinin bir başka versiyonunu konuşmak istiyoruz. Düzensiz kalp ritimleri veya aritmi.
Hı hı.
Nedir kalp ritimlerindeki düzensizlik? Bunu biraz anlatır mısınız bize?
Evet, aritmi diye bahsettiğimiz konu aslında çok geniş bir konu. Kalbin kendi ritminin dışında olabilecek her türlü ritim bozukluğuna biz aritmi adını veriyoruz. Kalbin kendine ait bir pili var ve bu pilden düzenli olarak uyarı çıkarak
Yani kalbin içinde mi pil var?
şöyle diyelim, biz buna pil diyoruz ama aslında o bir kalp dokusu tabii ki. Elektriksel bir doku ve tıpkı bir pil gibi aslında bir ritim üretiyor, bir elektrik üretiyor. Elektrik ağı var kalbimizin içerisinde. Bunu sinirler aracılığıyla da yapıyorlar, sağlıyorlar ve kalp tıpkı bir saat gibi kendi düzeninde, ritminde işte dakikada 60 ila 100 dakika atacak şekilde programlanmış durumda. Eğer bu sistem, bu elektriksel iletinde herhangi bir yerinde, herhangi bir noktasında bir aksaklık olursa, bir elektrik kaçağı gibi düşünebilirsiniz, bir kaçak olursa o zaman farklı vurular, farklı ritimler devreye girebiliyor.
Ortaya çıkabiliyor.
Kişi de bunları işte kendisinde ritim bozukluğu olarak algılıyor. Tüm bunlara aritmi diyoruz biz.
Anladım.
Hı hı.
Bizim bildiğimiz pillerin bir ömrü var aslında. Kalp pilinin bir ömrü var mı? Böyle bir şey var mı?
Evet, aslında var. Yani belli bir ömür biçmiyoruz ama bazen ileri yaşla birlikte kalbin ileti sisteminin eskidiğini, yeterince performans gösteremediğini ve yeterince ileti uyarı oluşturamadığı için kalp ritmini oluşturamadığını görüyoruz. Bu durumlarda işte yapay kalp piliyle hastaları destekleyip tedavi ediyoruz.
Bu aslında her çarpıntı bir hastalık anlamına da gelmiyor, değil mi? Mesela çok koştuğunuz zaman kalbiniz çarpar, korkunca, heyecanlanınca bir çarpıntı olur.
Evet, evet.
Bunları herhalde hastalık sınıfında değerlendirmiyorsunuz.
Evet, kalbin ritmini etkileyebilecek birçok neden var. Bunlardan bir tanesi de hormonal nedenler. Adrenalin ön planda. Adrenalin kalp hızını direkt olarak arttırır.
Hı hı.
Sizin de dediğiniz gibi stres, korku, işte uykusuzluk, bu durumlarda adrenalin salımları artacağı için kalbiniz hızlanacaktır. Bu anormal bir durum değildir eğer ortada bir sebep varsa. Ama kişide hiçbir adrenalin ekstra salınımına neden olacak bir durum olmadan da çarpıntı olabilir. O zaman bunu normalin dışında değerlendirmek ve tetkik etmek gerekir.
Ne gibi bir his verir kişide kalp ritim bozukluğu? Yani Burada bir çarpıntı mı olur, ağrı mı olur, ne gibi bir hissiyat olur kişinin? Ne zaman kendisinde kalp ritim bozukluğu olduğundan şüphelenmeli?
Hı hı. Evet, kalp ritim bozukluklarıyla başvuran kişiler en çok çarpıntıyla gelir. Kalbinin hızlı attığını ifade edebilir kişi. Genellikle kuş kanadı çarpıyor gibi tarif ederler. Ya da nabzını ağzında, boğazında hissediyor gibi anlatabilirler. En çok çarpıntıyla gelirler. Ama bunun dışında, çarpıntı dışında bir takım tek vuruları, ekstrasistol dediğimiz tek tek gelen anormal vuruları da hissedebilen hastalarımız oluyor. Yani aslında kalbim hızlı atmıyor ama sanki içimden böyle bir şey tık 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 yapıyor diye de anlatabilirler. Bunlar da yine ritim bozukluklarının bulgularındandır. Tabii bir de kalbin hızlanması dışında yavaşlamasıyla da giden ritim bozuklukları var. Bu kişilerde baş dönmesi, göz kararması, bayılma hissi, hatta bayılmaya kadar gidebilecek semptomlarla bize gelebilirler, şikayetlerle.
Anladım. Peki kişi böyle bir semptomla geldi, böyle bir şikayeti var. Neler yapıyorsunuz anlamak için? Yani siz muayene ettiğiniz zaman belki de o çarpıntıyı hissetmeyecek. Nasıl anlıyorsunuz böyle bir hastalık olduğunu?
Evet, genellikle zaten sürekli olmuyor ritim bozuklukları. Sürekli olabilen birkaç formu var ama çoğunlukla sürekli değil, geçici oluyor. Ne yapıyoruz? Bir kere öncelikle kişiyi çok dikkatlice dinliyoruz. Bu çarpıntıları tetikleyebilecek şeyler var mı? Özellikle çarpıntıyla geliyorsa, yüksek kalp hızıyla geliyorsa, işte kişi sigara içiyor mu, çok mu yoğun içiyor, nikotin maruziyeti fazla mı, alkol alımı fazla mı, çay kahve tüketimi fazla mı, çok mu stresli, çok mu uykusuz kalıyor, çok mu yorgunluk oluyor, bunların hepsini tetikleyebilir.
Bunların hepsi kalp ritim bozukluğu yapabiliyor. Evet.
Evet, bunlar en bilinen sebepleri. Ama bütün bunların dışında bunları sorguladıktan sonra bunlardan hiçbir şey bulamıyorsak, yani kişide bunların hiçbirisi yoksa tetikleyebilecek, o zaman mutlaka kan testlerini görmek istiyoruz. Çünkü kan testlerinde tespit edebileceğimiz en önde gelen kansızlık, demir eksikliğine bağlı olan ya da vitamin eksikliğine bağlı olan kansızlıklar yine çarpıntıları arttırabilir. Ve yine guatr hastalığı en önemli sebeplerinden bir tanesidir. Mutlaka tiroid fonksiyon testlerine bakıp kişide bu çarpıntıya neden olabilecek organik bir bozukluk var mı, bunlara bakıyoruz. Kan tahlilleri de normal geldi. O zaman mutlaka bir ekokardiyografi, yani bir kalp ultrasonu yapıp kalbin yapısal nedenden kaynaklı bir çarpıntı mı bu? Özellikle kalp kapak hastalıklarında, yine kalp kası hastalıklarında, kalp yetersizliğinde, kalbin inflamasyon durumlarında çarpıntılar tetiklenebilir. Mutlaka ekokardiyografi ile bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Bütün bunları yaptık. Bunların hepsi etiyolojiye yönelik, yani altta yatan sebebe yönelik tetkikler. Ama sonra çarpıntı olup olmadığını ya da aritmi olup olmadığını nasıl ortaya koyacağız derseniz, bunun için de 24 saatlik ritim holter cihazlarımız var. Çok basit cihazlar, Walkman'e benzer eski ufacık bir cihaz, belinize takıyoruz ve elektrotları var, kabloları var ona giden.
Göğüs duvarına sticker gibi yapışkanlı cisimlerle yapıştırdığımız elektrotlarla 24 saat kişinin kalp hızını kaydediyoruz. Bu 48 saate ve 72 saate de uzatılabiliyor yeri geldiğinde. Daha sonra bunları biz bilgisayarda analiz edip an be an, vuru vuru kişide normal ritmin dışına çıkan herhangi bir vuru var mı, herhangi bir ritim bozukluğu var mı tespit edebiliyoruz.
Yani neredeyse 24 saat boyunca kişinin içinde yaşıyorsunuz ve kalbinin nasıl çalıştığını izliyorsunuz.
Yine bir <laughs> yaşıyoruz gibi, kalbinde yaşıyoruz gibi. <laughs> Evet.
Peki, peki. Tedavi olarak neler yapıyorsunuz?
Evet. Ritim bozukluğunun cinsini tespit ettikten sonra her ritim bozukluğuna uygun ilaç tedavileri var. Bunlar ilaçlar da kendi aralarında gruplandırılıyor. Genellikle ilaç tedavisi uyguluyoruz. İlaç tedavisinin fayda etmediği durumlarda daha ileri girişimsel yöntemler var. Ablasyon adını verdiğimiz bu ritim bozukluğuna yol açan odakları bir cihazda haritalandırıp ondan sonra o bölgeleri bulup kasık damarından kateter yardımıyla kalbe ulaşıp o bölgeleri tek tek elektrik sinyalleriyle yakma işlemi uygulanabiliyor.
Yani kalbin içindeki problemli yerleri buluyorsunuz ve damardan özel bir kateterle, bir telle giriyorsunuz.
Evet, o bölgeleri evet kateter sistemiyle girip
Oraları bulup, okuyup oraları teker teker yakarak hastalıklı bölgelerden kalbi kurtarıyor.
evet, yakarak, evet, bu yakma, elektriksel yakma ya da bazen de donma, kriyo dediğimiz donma işlemiyle yapılabiliyor.
Harika. Hı hı. Evet. Bir ilaç tedavisi de sanıyorum zaman zaman verebiliyorsunuz.
İlaç tedavisi zaten ilk seçeneğimiz. Bütün aritmilerde ilk denememiz gereken ilaç tedavisi ve oldukça da iyi yanıt veriyorlar.
Hı hı.
Birçok tipinde bunu yapabiliyoruz. Ama kronik hale gelen ilaç tedavisiyle önleyemediğimiz ve bir takım daha hayati olan ritim bozukluklarında ablasyon tedavisi uygulanabilir. Daha da ileri ritim bozukluklarında yani kalbi durdurabilecek kadar şiddetli olan bizim ventriküler taşikardi dediğimiz kalbin alt kısmından çıkan çarpıntı tiplerinde de bazen ICD adı verilen yine kalp piline benzer şok pillerimiz var. Şok pilleri kullanarak deri altına yerleştirilen yine çok basit bir işlem, zor bir işlem değil açıkçası.
Hı hı.
Ama bu ritim bozukluğu geldiğinde kişiye şok vererek ritim bozukluğunu durdurup kalp durmasını önleyebilecek cihazlarımız da var.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok yararlı bilgilerdi söyledikleriniz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Çok sağ olun. Evet, Profesör Yelda Tayyareci, Medstar Clinic Check-up Koordinatörü, kalp ritim bozuklukları ile ilgili bugün bize çok değerli bilgiler verdi. Hepinize mutlu yarınlar, sağlıklı güzel bir gelecek diliyoruz. Hoşça kalın.